Tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler ve aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi Özel Abat Cerrahi Tıp Merkezi doktorlarından diş hekimi Tuba Güney bizlerle. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldin Tuğba'cığım. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Öncelikle bize kendinden bahseder misin? Tuba Güney kimdir?
Ben diş hekimi Tuba Güney. İhtisasımı İstanbul Medipol Üniversitesi'nde tamamladım. Yaklaşık 3 aydır da Abat Cerrahi Tıp Merkezi'nde görev vermekteyim.
Harika. Peki Abat Tıp Merkezi'ni seçmendeki neden seçtin Abat Tıp Merkezi senin için? Ne etkiledi?
Öncelikle bu pandemi döneminde diş hekimliğinde de biliyorsunuz hijyen çok önemli. Bu hijyeni, temizliği sağlayabilen bir merkez. Çok nezih bir hasta kitlemiz de var.
Evet.
Memnunuz o yüzden.
Peki başarıların daim olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün seninle estetik diş hekimliğini konuşacağız ve estetik diş hekimliğinde aslında birçok güncel, yani teknolojiyle birlikte o kadar çok güncel uygulamalar başladı ki öncelikle estetik diş uygulamaları nedir?
Estetik diş hekimliği kısaca aslında temel olarak hastalarımızın daha iyi bir gülüş elde edebilmesi için yaptığımız uygulamalar.
Hı hı. Hı hı.
Bu uygulamaların içeriğinde kompozit bonding, dişbeyazlatma gibi restoratif diş tedaviler ya da lamine, zirkonyum kaplamalar gibi protetik diş tedaviler uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diş kaybı olan hastalarımıza da dental implantlar uygulayarak yine aynı şekilde.
Bu hastaya göre değişiklik gösteriyor tabii ki de.
Tabii ki hastamıza göre.
Hı hı.
Öncesinde zaten hastalarımıza kendilerinin de istekleri, beklentileri, kişilikleri doğrultusunda bizlerin de vakaya göre karar vermesiyle bir gülüş tasarımı dizayn ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında bunu uygulamaya döküyoruz.
Zaten son dönemlerde o kadar çok fazlalaştı ki gülüş tasarımı, değil mi? Nedir peki gülüş tasarımı? Hı hı.
Gülüş tasarımı hastalarımızın sadece ağız içi olarak değil, ağız dışı olarak da yüz yapıları, yaşları, cinsiyetleri, yüzlerindeki gözlerinin, burunlarının konumları, dudak yapıları, kalınlığı, gülümsediklerinde gözüken gülme hattı dediğimiz gülme alanındaki diş eti görünümü, dişlerinin formları, boyutu, rengi, böyle faktörlere bağlı olarak hastalarımızı da memnun edebilecek şekilde bir estetik dizayn yapmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında yüzün tamamını değil mi? Göz önünde bulundurarak bunu yapıyorsunuz.
Evet, tamamını, yani yakın bir perspektiften sadece dişe değil, tabii ki hastaya göre, hastalarımızın beklentisi ve vaka durumuna göre farklılık gösteren uygulamalar yapıyoruz.
Hı hı. Herkesinki farklılık gösterebiliyor hastaya göre. Hı hı. Peki bu işlem ne kadar süren bir işlem?
Bu işlem eğer tabii ki restoratif tedavilerle yapacaksak tek seansta bile tamamlayabileceğimiz tedaviler.
Hı hı. Tamamlayabiliyorsunuz.
Daha tabii ki basit vakalardan bahsediyorum. Ama içine protetik diş tedaviler girdiği zaman 2 haftayı, 3 haftayı bile bulabilen yine hastaya göre sürebilen, değişiklik gösteren.
Hı hı. Hı hı.
Hele ki işin içine dental implantlar girdiyse en az 2 ay bir iyileşme süreci mevcut olduğu için daha da uzun sürebilen işlemler oluyor.
Evet. Az önce lamine kaplamadan bahsettin.
Evet.
Nedir lamine kaplama Tuba'cığım?
Lamine kaplama dediğim şey halk arasında da ince yapısından dolayı yaprak olarak, yaprak kaplamalar, porselenler olarak bilinen.
Hı hı. Hı hı. En çok onlar tercih ediliyor değil mi aslında son dönemlerde de?
Evet, çok tercih ediliyor, çok isteniyor. Tabii her vakaya, her hastaya uygulayamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle ince yapıda, kırılgan yapıda ama sağlam, kuvvetli bağlarla yapıştırıldığı için bir kırılganlığı olmayan, gayet estetik görüntü için ön bölgelerde özellikle tercih edilen bir uygulama türü, tedavi türü.
Uygulama. Hı hı. Peki zirkonyumda da aynı şey geçerli mi? Zirkonyum daha mı farklı? Avantajları neler bir de zirkonyumun?
Zirkonyum şöyle bir şey. Lamineyi yaparken biz dişin sadece yüzeyel mine tabakası dediğimiz en dış tabakasını aşındırıyoruz ve eğer ki sağlam bir dişi yoksa hastamızın, yani sadece renklenme, lekelenme gibi şikayetlerinden dolayı değil de sağlıksız bir dişi, derin çürükleri, diş kayıpları varsa eğer zirkonyumu tercih ediyoruz yine estetik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Diğer türlü sadece yüzeyini aşındırarak lamine uygulamaları yapıyoruz.
Hı hı.
Zirkonyum uygulamalarında dişin tamamını küçülterek üzerine ayrı bir protetik diş tedavisi olarak laboratuvardan çıkma kaplama.
Kaplama tarzı mı aslında değil mi? Ha?
Evet.
Kaplama.
Tabii ki kaplama klasik kaplamalardan bildiğimiz fark olarak altyapılarında metal bulunmuyor.
Hı hı.
Altyapılarında metal bulunmadığı için ışığı geçiren zirkonyum materyalinden güncel teknoloji olarak üretildiği için daha estetik bir görüntü elde ediyoruz. Öyle olunca da tabii ki daha memnun oluyor hastalarımız.
Memnun oluyor, evet. Peki implantları ne zaman tercih ediyorsunuz hastalarınızda?
İmplantları diş kayıpları olduğu zaman dişlerin köklerini taklit edebilmesi için çene kemiği içerisine yerleştiriyoruz.
Hı hı. Aslında bundan hastalar biraz ürküyor değil mi?
Evet.
Bakınca çene kemiğime işte vida yerleştirilecek diye toplum dilinde, evet.
Vida yerleştirilecek diye. Evet, korkuyorlar ama öyle korkulu, ağrılı bir işlem değil.
Hı hı. Değil. Hı hı.
Yani genellikle diş çekimi kadar zorluğu olan bir işlem diyebiliriz.
Hı hı.
Aynı süre zarfı içerisinde yapılabilen bir tedavi.
Peki avantajları neler implantın?
Şöyle, diş boşluğu olan bölgelerde hareketli protez kullanmayı bir kere elimine etmiş oluyoruz. Hareketli protez fazla diş kayıplarında herkesin koopere edebileceği, özellikle genç yaşlarda diş kaybı olan hastalarda mümkün değil. Sabit protez istiyorlar. Sabit protez yapabilecek yeterli dayanak diş yoksa da dental implantları yerleştirerek üzerlerine sabit protez yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da tek diş kayıpları gibi olan vakalarda da komşu dişleri aşındırıp bir protetik tedavi, köprü vesaire uygulamayalım dediğimizde yine tekrar o bölgeye dental implant yerleştirerek sadece o bölgenin diş kaybını giderebiliyoruz.
Hı hı. Peki her hastaya implant yapılabilir mi?
Her hastaya implant yapılabilir, şu şekilde yapılabilir ama tabii ki biz hastalarımıza implant yapmadan önce görüntülemelerini alıyoruz.
Hı hı.
2 boyutlu, gerektiği zaman 3 boyutlu görüntülemeleri, kemik yeterlilikleri, yumuşak doku yeterlilikleri, bunların hepsini inceliyoruz.
Bunlar çok önemli değil mi? Hı hı.
Tabii ki inceliyoruz. Buna göre eğer gerekli görülürse graft, membran dediğimiz oraya kemik ekleme, yumuşak doku ekleme gibi işlemler yaparak implant tedavilerini bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Yani direkt her vakaya direkt implantı yerleştirmiyoruz.
Hı hı.
Böyle.
Bir de aslında kemikle de uyumu olup olmadığına da bakılıyor değil mi Tuğba'cığım? Aslında implantlarda genelde bir süreç oluyor.
Tabii.
Bu 3 aylık, 2 aylık bir süreç değil mi?
2 aylık süreç, 2-3 aylık süreç dediğimiz şey kemikle bizim osteointegrasyon dediğimiz yani iyileşmesi, kaynaşması diyebilirim daha iyi anlaşılabilecek şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O implant vidalarının kemikle tam olarak kaynaşması, oturması, orada güzel bir şekilde adapte olması, daha sonrasında üst yapılarının hazırlanması.
Hı hı.
Böyle bir süreç.
Peki hiç implantlarda farklı bir komplikasyonla karşılaştığınız oldu mu? Özellikle kalp hastalarında. Bu soru çok gelir sürekli.
Evet, tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki zaten biz hastalarımıza her türlü cerrahi müdahaleyi yapmadan önce sistemik bir rahatsızlıkları olup olmadığını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Sistemik bir hastalıkları varsa kontrolünde oldukları bölüm ve doktorlarıyla iletişime geçerek onlardan konsültasyon istiyoruz. Yani uygun mudur bu hasta böyle bir cerrahi müdahaleye diye.
Hı hı.
Eğer onlardan yetki gelirse tabii ki yapabilirsiniz denirse ya da bazen bazı ilaç kullanan hastalarımızın doktorları ilaçlarında düzenleme yapıyorlar, kalp ilaçlarında vesaire. O şekilde tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Onlardan konsültasyon alarak.
Hı hı. Ben şimdi seni hazır bulmuşken sorudan soruya geçmek istiyorum.
Evet.
Çünkü hani zamanımız da az kaldı, kısıtlı kaldı. Hemen şunu da sormak istiyorum. Güncel diş beyazlatma tedavileri, şu an uygulamış olduğunuz yöntemler nelerdir Tuğba'cığım?
Diş beyazlatma dediğimiz şey bir jel yardımıyla ışınla aktive olarak dişin yüzeyine, dış yüzeyine sürüyoruz ve onu bir 15-20 dakika bekleterek dişi beyazlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dişin tonunu açma işlemi. Böyle bir işlem.
Peki aynı oranda beyazlama oluyor mu? Her hastalarda değişiyor mu?
Tabii ki hastadan hastaya değişiyor.
Hı hı. Değişiyor.
Aynı oranda her hastanın dişi aynı oranda beyazlayamıyor. Bazı hastalarımızda birkaç seans kontrollerle
Yapısal bozukluklar da olabiliyor bazı hastalarda değil mi?
Tabii ki, evet.
Genelde kendiliğinden sarılık da olabiliyor. Hı hı.
Evet, yani dişin kendi yapısı da sarı olabilir.
Hı hı.
Tabii ki beyazlama sonucu %100 her hastada aynı sonuç elde edilmiyor. Genetik yapısal olarak hastadan hastaya değişiyor.
Değişiyor. Peki porselenler beyazlar mı?
Hayır, beyazlamıyor. Bu beyazlatma jelleri dişin kendi yüzeyine, yapısına nüfuz ederek etki ettiği için Yapılan porselenler, kaplamalar hiçbiri beyazlamıyor.
Beyazlamaz. Hı hı.
O yüzden onlarla uyumlu bir şekilde onları değiştiriyoruz.
Bu jelden bahsetmiş olduğun Tuğba'cığım şey mi aslında, lazer tedaviyle uygulamış olduğunuz jeller mi? Yoksa sizin kendi hani elle uygulamış olduğunuz?
Yok, hayır, hazır jellerimiz var.
Hı
Dişin yüzeyine sürüyoruz onları. Diş etlerine koruyucu bir tabaka uyguluyoruz oraya değmemesi için.
hı.
Dişin yüzeyine sürüyoruz. Işınla aktive oluyor.
Hı hı.
Işık onun aktivasyonunu, beyazlama sürecini hızlandırıyor. Bu şekilde.
Peki ne kadar süre etki ediyor beyazlaması?
Beyazlaması yani aslında beyazlamayı yaptığımız günden itibaren bir iki gün içerisinde beyazlama hala süreçte devam ediyor.
Etki etmeye başlıyor.
Bu yüzden beyazlatma işleminden sonra bir iki gün hastalarımıza işte sigara, çay, kahve ya da salça gibi renk verebilecek, leke verebilecek gıdalardan kaçınmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu beyazlatma süresi de yani yapısından yapıya yine hastanın değişebiliyor. Ne kadar uzun süre gideceği ya da ne kadar beyazlayacağı, kaç seans gerekeceği.
Hı hı.
Yine hekim kontrolünde, evet, hastaya göre planlıyoruz.
Hastaya değişiyor. Hı hı. Evet. Şunu da sormak istiyorum hemen sana. 20'lik dişler çekilmesi gerçekten zorunlu olan dişler midir? Çünkü sürekli hep duyarız da çok ağrı yapan dişlerdir. İsterseniz yaşınız 35 olsun, 40'a gelsin, hala o 20'lik diş orada vardır. Bir ağrı yapar, iltihap yapar. Yani çekilmeli midir? Bir de ne zaman çekilmelidir? Hı hı.
20'lik dişler eğer ki doğru bir şekilde sürmüş ve ağzın içinde yer almış herhangi bir ağrı, sızı, enfeksiyon yapmıyorsa çekilmesi zorunlu olan dişler değil.
Hı hı.
Ama genelde 20'lik dişlerimiz ya derin çürüklere sahip oluyor, sürmüşse eğer ya da sürme aşamasındayken, yarı sürmüş haldeyken üzerine diş eti gelerek bu iltihaplanmaya yol açıyor.
Değildir. Hı hı. Evet. Hı hı.
Perikoronit dediğimiz. Biz bu yüzden 20'lik dişleri almak durumunda kalıyoruz veya çıkamıyor, yanlış konumlarda oluyor. Önündeki dişlere basınç uyguluyor. Bu sefer daha çok ağrı hastalarda şikayet, basınç ağrısı hissediliyor. Diğer dişlere de bir zararı olmaması için yine cerrahi müdahalelerle alıyoruz onları.
Evet. Peki sağlıklı bir ağız için neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Hı hı.
Sağlıklı bir ağız için bugün diyetisyenimiz de buradaydı.
Evet.
Beslenmemize çok dikkat etmeliyiz öncelikle.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki günde 2 kere dişlerimizi fırçalamalıyız, diş ipi kullanmalıyız, aksatmamalıyız ve rutin kontrollerimizi yapmalıyız.
Hı hı.
Rutin kontrolleri yapmadığımız sürede, yani bazen hastalarımız ağrısı, sızısı şikayeti olmuyor ama basit diş çürükleri ya da diş eti iltihaplanmaları, diş eti hastalıkları bulunabiliyor.
Hı hı.
Bunları rutin kontrollerde saptadığımız zaman problemler daha küçükken çözümlerini hızlı bir şekilde getirebiliyoruz. Daha konforlu, daha sıkıntısız, komplikasyonsuz çözümler üretebiliyoruz.
Hı hı.
Ama hastalarımız ağrı, sızı, çok şiddetli şikayetler hissetmeye kadar beklerlerse eğer diş hekimine gelmeyi, işler birazcık komplike hale geliyor.
Hı hı.
Peki çocuklarda diş alışkanlığı, diş fırçalama alışkanlığı ne zaman aslında kazandırılmalı? Bunu da öğrenmek istiyorum sizden.
Çocuklarda aslında biz 6 yaş çocukların kendi kalıcı dişlerini değiştirme, karışık dişlenme dönemine geçiş dönemleridir.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde özellikle çocuklar ağız ve diş sağlığı fırçalama alışkanlığı edinemiyorlar.
Evet.
Biz özellikle ebeveynlerin çocuklarda küçük yaşta olduğu ve ilk çıkan dişlerden birinin en arka dişler olduğu gerekçesiyle ebeveynlerin çocukların dişlerini fırçalamasını tavsiye ediyoruz. Yani ebeveynleri fırçalarsa eğer çocuklar daha iyi bir ağız hijyenine sahip oluyor.
Hı hı.
Çünkü kendileri fırçalayamıyor, o kabiliyete sahip olamıyor. Ama mümkün mertebe, evet, mümkün mertebe en küçük yaştan itibaren çocuklara onu belki hani sevdirerek bir oyunla, her akşam bir ritüelle alışkanlık edinilirse eğer tabii ki faydalı olur.
Ebeveynlerin eğitimleriyle birlikte. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki diş nasıl fırçalanmalıdır Tuğba'cığım?
Diş nasıl fırçalanmalı? Keşke size bir model getirseydim.
Evet.
<laughs> Model diş fırçası. Dişleri yani sert ve haşin bir hareketlerle fırçalamamalıyız.
Hı hı.
Dişlerimizi yumuşak dairesel hareketlerle, şöyle hani diş etinden kırmızı bölgelerden beyaz bölgelere diye anlatıyoruz biz çocuklara.
Hı hı.
O şekilde süpürür tarzda şöyle aşağıdan yukarıya, üst dişlerde de yukarıdan aşağı süpürür tarzda fırçalarsak eğer herhangi bir diş eti rahatsızlığına da sebebiyet vermeyecek şekilde diş temizliğimizi yapmış oluruz. Özellikle çocuklar dişlerinin iç bölgelerini fırçalamayı hep ihmal ederler.
Evet.
Onları onlara hep hatırlatırız. İç bölgelerini de fırçalayın, unutmayın diye. Ve tabii ki diş eti sağlığı için yumuşak başlıklı diş fırçaları kullanmalarını öneririz.
Kullanmamız gerekiyor.
Bu şekilde.
Peki Tuğba'cığım, seninle de sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersin diş sağlığımızla ilgili?
Son olarak evet, diş sağlığımızı aksatmayalım.
Hı hı.
Ağız diş sağlığı rutin muayenelerimizi aksatmayalım. Böyle.
Peki, çok teşekkür ederiz vermiş olduğun değerli bilgilerden dolayı.
<laughs> Rica ederiz. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Tuğba Hanım'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.